Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Ben mezatlardan bıktım, kazıklanmaktan bıktım. Benim de bir takım kuşum olsun. Altından gelen yavruları oynasın. Gezme, atma, bol takla, kanat sesli, demire vura vura yavru alıp uçurmak isteyen arkadaşlar için bir takım damızlık çıkarıyorum. Değerini bilin. Hani bir söz var ya, iyi kuşunu kimse vermez. Biz 3 yıldır burada sahiplendirme yapıyoruz. Allah'a şükür hiçbir şikayetimiz de yok. Beyler. Dişi ön tepe, bozkirli yani miski, eski çikolata miskilerden. Sarı göz, erkek de cam göz, kısa kuyruk, damızlık mavi. Alacak arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir yatırım yapın 2023'te kendinize böyle bir takım altından takır takır kanat sesli oynayan bir yavru kuş düşüreceğiniz böyle bir güzel bir takımınız olsun. Kazıklanmaktan kurtulun. Deneye deneye bu kuşçulukta asla bir yere gelemezsiniz. Ondan al, bundan al, mezattan al, ucuza alayım. Ucuza 10 tane alacağınıza bir de onları denemeniz var. Zamanınız gidecek 2 yıl, 3 yıl. Böyle kan tutmuş bir takım kuş alırsınız. Atarsınız kümesinize, yavru alırsınız, işi çözersiniz. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun.